Derdimi kimlere desem, başım alıp nereye gitsem? Bu dert beni öldürecek, candan mı yardan mı geçsem? Bu aşk beni öldürecek, candan mı yardan mı geçsem? Ah ah ölüyorum, vah vah seviyorum, vallahi çok seviyorum, billahi çok seviyorum. Vay canım, vay canım, vay canım. Vallahi çok seviyorum. Dinleyin beni ey dağlar, ses verin bu yaralıya. Duyan ağlar, gören yanar. Ah böyle bahtı karalıya. Duyan ağlar, gören yanar. Böyle bahtı karalıya. Ah ah ölüyorum, vay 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 seviyorum, vallahi çok seviyorum, billahi ben ölüyorum.
Vay canım vay. Vay hanım vay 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 canım vay. Teşekkürler. Ee, arkadaşlar dinleme zahmetini gösterirsiniz. Ben Gunday Altintas. <laughs> Memleketim Kırşehir. Şöyle bir karaoke eşliğinde ee, Derdimi Kimlere Desem adlı bir güzel bir eser. Şöyle bir okumaya çalıştım. Ee, kendim bir önce tabii ki dinlemem lazım. Çoktan beri çünkü böyle müzik falan okumuyorum. Alkolü malkolü bıraktık, kadınları falan. İzdivaca çekildik yani mağaraya çekildik. Bakacağız. Güzel olmuştur, dinleriz inşallah. Teşekkürler.